Yuh derim, yuh. Yuh yuh yuh.
Allah'ın izniyle hocamız masumdur. Bakın görün iftira atılmış. Görürsünüz.
Ya bırak Allah aşkına. Evet, adam orada duruyor.
Suçlu, suçlu. Bak kertenkele oldu çıktı meydana. Kanun kaçağı.
Sahte!
Hayır, cezasını çekecek.
Hücre cezası alacaksın.
Allah'ın izniyle kurtulacaksın. Sen merak etme.
Kurtulamayacak, cezasını çekecek.
Karar. <laughs> Kurtuldum lan senden. Kurtuldum. <laughs>
Hayır, benim abim suçlu değil. Benim abim masum.
Kardeşim.
Abimi rahat bırakın artık. Onu benden alamazsınız. Abi, niye bu insanlar sana böyle diyor? Sen suçlu değilsin. Sen benim abimsin. Kahraman abimsin, öyle değil mi?
Kardeşim.
Konuşsana abi, niye bu insanlar seni suçluyor?
Kardeşim.
Abi, niye beni tek başıma bıraktın yıllardır?
Kardeşim. Seni bırakmadım kardeşim asla.
Ne olur abi, beni bırakma.
Seni hiç bırakmadım kardeşim. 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 İyi misin? Ben kardeşimi unuttum.